Sabah geleceğini zannediyordum.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Bu sebeple yolladılar. Bitti Selma.
Biliyorum canım.
O kararların alınmasında hepimizin bir derece payı var. Salondan çıkmadan önce Rıza'yla göz göze geldik. O anı hayatımın sonuna kadar unutamayacağım. Dargın değildi. Başka bir şey. Sanki artık ona kurşun işlemez gibi bir hal. Başı öyle dimdik salondan çıkıp gitti. Mahkemede çok cesur davrandı. İnançlarını sonuna kadar müdafaa etti. Hakimlerden merhamet dilenmedi. Beni hiç şaşırtmadı. O hep böyleydi zaten. Birlikte koşturup oynadım. Sandala binip balık tuttum. Kıyasıya yüzme yarışları yaptım. İlk sarhoşluğumu yaşadığım çocukluk arkadaşım Rıza. Hep böyleydi.
Şevket. Şevket. Şevket iyi misin? Şevket. Çıkar canım.
Sevgili karıcığım, çok zor bir zaman geçirdiğimizi biliyorum. Ama sıkı durmamızın vaktidir. Sen suçlu bir adamın karısı değilsin. Daima başın dik olmalı. Benim yokluğuma alışmak mecburiyetindesin. Maddi sıkıntı içine düşebilirsiniz. İstanbul'daki ev elinizden gidebilir. Ama ada evi senin. Gerekirse sat. Burada düşünmek için bol bol vaktim oldu. Pek çok sefer seni kırdığımı biliyorum. Beni affet. Ama şunu bil ki sen benim hayatımın aşkısın. Ne olursa olsun bunu aklından çıkarma. Beni merak etme. İnsan her koşula alışıyor. Adalete inanıyorum. Yakın bir vakitte görüşmemiz için müsaade çıkacağı konuşuluyor. O günü sabırsızlıkla bekliyorum. İki kızımı, Deniz'i, Mehmet'i benim için öp. Seni hasretle kucaklıyorum. Rıza.
Komite akşam 6'da toplanmış. Kuş uçurmuyorlarmış. Kimse içeri giremiyor ve içeriden de çıkamıyormuş. Kennedy'den gelen bir mesajı iletmişler.
Kennedy'nin mesajı ne etki yaratmış acaba biliyor musunuz?
Onu aldıracaklarını hiç zannetmiyorum.
Yani elimizden bir şey gelmiyor öyle mi? O insanların asılmalarına seyirci mi kalacağız?
Komite karar verirse evet, seyirci kalacağız.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.